İftar sonrası Mescid-i Nebi'nin arka tarafındaki otellerin altında bulunan Arabistan'ın önemli market zincirlerinden birisi olan Bin Davud'u gezdireyim istedim. Şöyle hem fiyatları kontrol etmiş olalım. Ülkemizde fiyatlar arasında ne fark var görelim. Evet. Sükkari 66 riyal diyor. 3 kiloluk bunlar. 3-3,5 kilo geliyor. Market olduğu için fiyatlar bu şekilde. Bunları 40-45 aralığında toptan olarak bulabilirsiniz toptancılarda. Bu şekilde 3 kiloluk, 3,5 kiloluk kutular halinde satılıyor. Meyve suları küçük 24'lü set halinde toptan alınabiliyor. Sular 12'li sular 7,5 sar, 6 sar. Bebek koltukları, oyuncak malzemeleri aynı şekilde. Şuradan gireyim. Şöyle yavaş yavaş hem fiyatlara bakalım hem ürünlere bakalım. Evet, tişörtler %55 indirim diyor. 55 en iyi teklif diyor. Evet, eşofmanlar 55 sar, tişörtler 55 sar. Şurada farklı türde ayakkabılar var. 50 sardan başlıyor. 90 sar, 85 sar, farklı çeşitlerde. Bez ayakkabı ağırlıkta, Arabistan'da hava sıcak olduğu için. Evet, pantolonlar 18 sar. Hafif bunlar naylon karışımı var bu kumaşlarda. Bakalım menşei neresiymiş. Tayba Medine diyor. Muhtemelen Bangladeş ve o bölgeden gelen ürünler bunlar. Yine burada farklı eşofmanlar var. 100 sar. Yani yaklaşık 400 lira. 55 sar. Ve eşofmanlar şu an Türkiye'de fiyatlar nedir bilmiyorum tabii ki. 2,5 senedir fiyatlardan uzak kaldık. Bu kısa şort 70 sar. 60 sar. Tabii ki bunlar giyiliyor mu? Giyiliyor. Bazıları giyiyor. Evlerde giyiliyor. Sahil kenarlarında giyenler var. Evet, şu tişörtlere bakalım. Tişörtlerde 55 sar. Kaliteleri de ona göre 80 sar.
Yine burada farklı renklerde, farklı kumaşlarda tişörtler var. 55 sar bunlar. Uzun kollu klasik polo yaka sivitler. Bunlar da 60 sar. Evet, 99 sara bu şekilde montlar var. Hafif mevsimlik montlar. Şu an mevsim geçişi var ama 40 derecede sıcaklık var. Şurada naylon karışımlı takım elbise 433 sar. Yani birim fiyatına bakarsanız 430 sar. Bilmiyorum 400 liraya Türkiye'de takım elbise kaldı mı? Şöyle hepsinin fiyatlarına da bakayım. Farklı ürün varsa. 200 sar diyor buradaki ürünlere. Evet, parlak kumaştan renkleri görüyorsunuz. Rengarenk bir renk cümbüşü halinde. Herkesin zevki farklı. Yabancı fazla olduğu için, farklı kültürleri barındırdığı için de farklı renklerde kumaşlar satışa sunulmuş. Mesela bu ceket pantolon takım 120 euro diyor, pound. 198 sar demiş. Orada 433 liradan inmiş. 350 sar. Siz fiyatları karşılaştırın artık. Bunları birim bazında alın. Yoksa TL'ye çevirirsek Arabistan'ın ne kadar pahalı olduğu ortaya çıkar. Şu küçük 8-10 yaşlarındaki çocuklara ait tişörtler 58 sar. Şöyle eşofman altları. Bunlar da hemen hemen aynı aralıkta 10 yaş diyor. 75 sar. Bunlar da 75 sar. 4 lirayla çarparsanız yaklaşık 4 lira sar. 3.90 falan 4, 7, 28, 280 lira. Evet, 43 euro diyor. Bunların birçoğu markalı olduğu için 30 euro buradaki çocuk ürünleri, bebek kıyafetleri. Şöyle bir kıyafet var. Bu da 140 sar diyor şu kıyafete. Marketler biraz daha pahalı. Uygun ürünleri de var ama indirimdeki ürünleri de ona göre.
Daha uygun ürünlerin olduğu yerler var. 39 sar diyor. Şu cilbap altına giyilebilecek kıyafetlere. Şurada feraceler var. 93 sar demiş bu feraceye. Şu siyah feraceye 105 sar demiş. Bunlar da 105 sar bu feraceler. Şöyle uzaktan göstereyim ki boydan ortaya çıksın. Bunlarda da farklı desenli kumaşlar var. Evet, bayan tişörtleri 29 sardan başlıyor. Kalitesine göre devam ediyor. Kot pantolonlar var. Bunlar ne kadarmış? Bunlar da 55 sar. Şöyle şu ürünleri göstereyim. Bunlar bayanların ilgisini çekecek ürünler. Kaçmış bu? 82 sar. 300 TL. Böyle Medine'nin serin havalarında giyilebilecek, üzerimize giyilebilecek kıyafetlerden. Çünkü Medine kışın 10 dereceleri buluyor. O yüzden yer yer ısıtıcı yakıldığı oluyor. Burada da seyahate yönelik çantalar ve valizler var. Farklı boy ve ebatlarda, fiyatlarda valizler var. Çok yolcu geldiği için ister istemez yolculukta lazım oluyor. Fiyatı varsa bakayım üzerlerinde. 685 sar diyor şu gri valize. 2500 TL. Demek ki bunlar biraz marka. Ondan dolayı fiyatlar uçmuş. Şu şekilde el çantaları var. El çantaları. Şuna 40 sar demiş şu küçük siyah şeye. Bu tür gençlerin kollarına taktıkları çanta 48,5 sar diyor. Şu mavinin fiyatına bakalım. Bu da ondan aşağı kalır fiyatı yoktur muhtemelen. Fiyat etiketi yok üzerinde. Evet, 356 sar yazıyor. Eğer yanlış görmüyorsam 595 sar yazıyor. Eğer arada virgül yoksa gerçekten pahalı ürünler. Şurada eşarplar ve şallar var. Şu şekilde. Kaç sar yazmış? 40 sar diyor eşarplara. 42 sar. Şuna bakalım.
Da 42 sar. Evet, buradakiler de yeni ürün diyor. Eşarp modelleri 40 sarla 45 sar arasında değişiyor. Yine burada erkek gömlekleri var. 55 sar, 40 sar aralığında gömlekler değişiyor. Yine burada yerel kıyafetler farklı şeylerde yazın giyiliyor. 64 sar demiş bu fiyatlara. Şurada da bayan gömlekleri, erkek gömlekleri karışık. 40 sardan başlıyor fiyatlar. 30 sar. Şurada terlikler var. Bakalım terliklerin fiyatları ne kadar. Suudi Arabistan'da terlik önemli. 35 sar. Çin malı hepsi. 35 sar diyor. Şu sandalete 98 sar yazmış. 400 lira. Bazen hani yurt dışından ucuzdur diye alınıyor, alınabiliyor. 27 sar diyor bu terliklere. Bazen yurt dışı hesaplı gelebiliyor ama şu an döviz yüksek olduğu için yurt dışındaki fiyatlar da çok şey değil. Şu pantif türü terlikler 43 sar. Şu şekilde göstermiş olalım. Böyle yarı spor yarı sandalet ayakkabı 70 sar diyor. Suni deri. Evet, kalitesi var zaten, kalitesinde fiyatı belli. Şurada çantalar var. Piknikte kullanılabilir. Yine burada termoslar için kullanılıyor. Bunların da fiyatlarına bakayım, üzerlerindeki etiketler 115 sar diyor. Şu çantalara, örme çantalar. Zannedersem plastik yani, evet plastik bunlar. Örme gibi gözükse de 85 sar demiş. Yine 60 sara şu küçük kahverengi, açık kahverengi çantalar. Şöyle bir şey var. Buna kaç sar demiş. Fiyatı yok. Küçük makaslar var. Bunlar da 8 sar. Küçük makaslar 8 sar. Şu şekilde masaüstü de kullanılabilecek ataç veya farklı şeylerin konulabileceği bayan malzemeleri. Çünkü ruj ve diğer malzemeleri gösteriyor. 40-45 sar diyor. Burada gözlükler ve çerçeveleri var. 15 sar tanesi çerçevelerin.
Farklı renklerde var. 29 sara var. Bunlar çerçeve alıp belki Türkiye'de cam olarak taktırılabilir. Cam taktırılabilir. Şöyle bayan ürünlerin, aksesuarların olduğu yere girelim. Yine burada gözlükler var. 50 sar. Saatler var. 53 sar. Şurada farklı renklerde iplerin olduğu dikiş setleri var. 4 sar. Burası biraz terzi ürünleri, tamir yama ürünleri.
Şu ওই বাসা
Hada kem? Kem?
كم؟ هذه كله كم هنا جوا.
43 sar, evet.
كله صار.
43 sar. Şu küçük broş mu deniyor? Bileklik herhalde bunlar. 15 sardan başlıyor bunların hepsi. 15 sar etiketi var şu şekilde. Bindavut'taki aksesuar bölümündeki şeyler. Anahtarlıklar var. Yine böyle farklı, pardon, tırnak makasıymış bu. Şu şekilde yüzükler var. Kaç lira yazmış? Made in Çin diyor. Evet, 3 sar, 4 sar. Yine burada farklı bileklikler var. 13 sara. Şu şekilde yavaş yavaş göstermiş olayım. Tabi bunlar toptancılara giderseniz Davudiye Çarşısı var. Bu hemen Mescid-i Nebi'nin arka tarafında biraz otelleri geçtikten sonra orada toptan fiyatına çok uygun fiyatlara bulabilirsiniz bunları. Buradaki ürünler şöyle ben yavaş yavaş yaklaştırayım. 11 sar, 12 sar, 13 sar şeklinde gidiyor ürünler. Evet, burası bayanlara hitap ediyor. Yine şurada küçük küpeler var. 16 sar bu küpelerin fiyatları. Şu şekilde küçükleri 16 sar. Şu şekilde olanlar var. 16 sar, 32 sar. Şurada biraz süslemesi farklı olan bir şey var. 65 sar yazmış. Şunlar 20 sar. Evet, 30 sar. Evet, biraz daha işçilik ve göze batan bir ürün olunca fiyat hemen artıyor. 65 sar bu fiyatlar. Şurada yine gözlük çerçeveleri var. 37 sar, 40 sar, 25 sar diyor burada gözlük çerçeveleri. Güneş gözlükleri. Şurada yine küçük tokalar var. 3 sar fiyatları. Anahtarlıklar var. 20 sar. Farklı hayvanlardan yapılmış. Yine şurada anahtarlıklar var. 22 sar etiket fiyatları.
Yine şurada küçük kız çocuklarına yönelik ikişer sarlık küçük tokalar var. Saç bağlama bantları. Şu şekilde kolyeler var. 25 sar, 7 sar diyor şuradaki broşlar. Bu alana biraz yabancı olduğu için belki isimlerini yanlış söyleyebilirim. 54 sar diyor şuna. 49 sar demiş bu kolyelere. Yine şu şekilde boncuklardan dizilmiş kolyeler var. 35 sar diyor. Şu incilerden oluşmuş setler var. 46 sar. Yine buralarda farklı ürünler var. 66 sar, 16 sar. Ürünün kalitesine göre değişiyor. Buradaki aksesuar ürünleri de 28 riyal ile 40 riyal arasında değişiyor. Bir bayan girdiği zaman çok fazla vakit geçirebilecek bir alan burası. Ben buradan çıkmaya kalksam herhalde bütün video çıkar buradan. 13 sar diyor buradaki saç bantlarına, saç tokalarına, bayanların saç topuzlarına taktıkları 24 sara ürünler var. Şu şekilde genelden göstereyim ki en azından şöyle yavaş yavaş 8 sar ürünler. Şurada küçük kız çocuklarına yönelik hediyelik eşyalar var. Bunlarda da 7 sar. Şu şekilde poşet halinde şu küçük şeyler 26 sar. Burada 7 sarlık küçük hediyelik ürünler var. Bu ürünlerde 4 sar. Yine buradaki ürünler 3 sar, 9 sar, 4 sar, 10 lira 12 lira aralığında değişiyor. Şu şekilde burada saç bantları var. Hepsini tanıtmaya kalkarsak gerçekten çok büyük zaman alacak. Yani 2 sardan başlıyor fiyatlar. Ürünün kalitesine, boyuna, ebatına göre değişiyor. Yine burada küçük ev aletleri, elektronik aletler, cep telefonu aksesuarları da var. Eski saatler geçmişte 43 sar diyor yukarıdaki pembe saate. Bunlar 38 sar, 25 sar. Bu kol saatleri de 30 sarla 40 sar arasında değişiyor. Şöyle farklı reyonları gezmeye devam edelim. Burada neler var? Çantalar içerisinde setler var. Küçük çocuklara yönelik çanta setleri. Evet, şuradan fiyatını kontrol edelim. 70 sar diyor şu küçük pembe çantaya. 250 lira.
Değer tabii, küçük kız çocuklarına değer. 55 sar. Şöyle gelelim. Şurada seccadeler var. Sırtlıklı seccadeler. Biraz da kalın bu seccadeler. Fiyatlarına bakayım. Ne kadar? Bunlara 40 sar demiş. Şu kalın seccadelere ise 160 sar demiş. Yine şu sırtlıklı seccadeler var. Arabistan'da meşhur, sırtınızı dayayıp oturuyorsunuz. 58 sar demiş. Halbuki bunlar 25-30 aralığında Medine'nin her tarafında sıkı pazarlıkla alabilirsiniz. Şu şekilde de göstereyim. Bunlar hem seccade oluyor hem de böyle bir tarafı katlanıp oturulabiliyor. Şu şekilde göstereyim. Türkiye'den geliyor bir kısmı ama Türkiye'de çok fazla yaygın değil. Benim mi gözüme çarpmadı bilemiyorum. 12,5 sar buradaki ürünler. Şurada cam ürünler var. Küçük şekerlikler, ikramlık şeyler, kavanozlar. 32 sar, 48 sar fiyatları görüyorsunuz. Hani bazı fiyatları da söylemeyin. Şurada yine küçük su şişeleri var. 25 sardan başlıyor. Evet, termoslara girecek olursak, termos şu anda Arabistan'da Ramazan olduğu için bolca kullanılan bir ürün. İftarlarda çay ve kahve ikramında kullanılıyor. Biraz süslü olduğu zaman da fiyatı uçuyor. İndirimde olan ürünler var. Fiyatlarını görüyorsunuz. Küçücük ürünler. Ateş pahası. Bunları toptancılardan daha uyguna alabilirsiniz. Şurada 50 sarlık bölümleri var. Yine şurada bakın piknik çantaları var. 99 sar diyor. 30 sara şöyle küçük çantalar var. Pikniklerde kullanılabilir. Yine dediğim gibi iftara bir yere gitmek istediğimizde içerisine iftariyelik paketler konulabilir. Şu şekilde tekerlekli arabalar var. İçerisine termosları koyup mescidin evin içerisinde taşıyorlar. Ve farklı şeyler de konulabilir. Evet, buradaki termoslar da 60 riyal ve 160 riyal bandında değişiyor. Şu şekilde biraz daha süsü güzel olan, albenisi yüksek olan termoslar var. 52 sar. Gayet uygun fiyatları. 80 sar. Yine şu tarafta da kahvede kullanılıyor genelde bunlar. Bayanlar çok sık tercih ediyor böyle gösterişli ürünleri. 199 sara var. Şu üst tarafta sol köşedekiler 300 sarmış.
Evet, El Saif markası Arabistan'ın en önde gelen markalarından birisi. Ve şunlar Japon markaları Tiger ya da Tiger diye okunuyor ve Zojirusu. Bunlar termosta epey marka, kalitelileri de çok uzun saat, 24 saate yakın sıcak suyu barındırabiliyor. Bu şekilde desenli olanları var. Aslında bunları bulamıyorduk çok uzun zamandır. Bakalım fiyata ne demiş. Bunlar 2,5 215 sar demiş. Kaç litrelik bu? 2 litreliğe 215 sar fiyat etiketi var. Şurada 1,5 litreliği var. 1.6 litre. Bu da 200 sar. Şurada yine onun bir küçüğü var. Dışları çelik kaplama. Bu da 199 lira. Daha uygun etiketi de gelebilir aslında ama bunlar zamlanmış. Uzun süredir Tiger ürünlerini, Tiger ürünlerini, İngilizce okursak Tiger, Türkçe okursak Tiger. Bunlar gerçekten kaliteli termoslar. Zojirusu da o olmadığı zaman epey satan markalardan bir tanesi. Onun fiyatları da gene Tiger termoslara göre uygun. Yine bizim meşhur Alman markaları var. Bizim Alman hayranlığımız bitmiyor. Bunların da bakalım şu şekilde ürün 130 sara. Artık bunlar biraz da şeyine göre değişiyor. Litresine göre fiyatları değişiyor. Bunlar biraz tuzlu olan cinsleri. Şurada küçük 50 sara şeyler var. Ürünler var. Yine şurada mak denilen ürünler var. Mesela şu maka bakalım kaç demiş. 42 sar şu bordo olanı. Şu küçük olan da fiyat yazmıyor üstünde. Bakalım başka birinde fiyat yazıyor mu? Bunda da yazmıyor. Evet, hepsi 42 sar. Bunlar da burada da farklı boylarda, ebatlarda makları var. 65 sara olan mak da var.